Satranç Saati'ne hoş geldiniz. Turnuvalarla satranç serimize Zürih 1953 turnuvasının 5. turuyla devam ediyoruz. Belki de bu turnuvanın en bereketli turu diyebiliriz 5. tur için. Çünkü galibiyetle sonuçlanan birçok maç var. Bu maçta beyazlarda Macar efsane oyuncu Laszlo Szabo'ya karşı yine başka bir efsane ve bu turnuvayla ilgili en güzel kitabı da yazmış olan David Bronstein var. Ve Szabo maça D4 ile başlıyor. Açılışı hemen kontrol edelim. At F6, C4, D6, sanki bir Şahint gelecek gibi. At F3'e şaşırtıcı bir şekilde G6 yerine at B D7 oynanıyor. G3 ve şimdi de E5 ile Old Indian yani eski Hint olarak bilinen açılış tercih edilmiş oluyor. Fil G2 ve C6. Beyazların bu pozisyonda görünürde kusursuz bir gelişim şansı var. Mesela at C3'ün oynayacak, fil G5 atabilir ya da bunu B3 fil B2 ile yapabilir. Rokunu da kolayca atacak. Ama bu gelişim aslında bir delik barındırıyor. Çünkü E4 hamlesini oynamadığı için E4 karesinin kontrolünü sağlayamadı. O yüzden Bronstein C6'yı oynayarak hemen bir önce E4 sonra da D5 yapmak istiyor. Böylece merkezi kendisi için alan üstünlüğü elde etmiş bir hale çevirecek. Fakat Szabo piyonları burada hemen değişerek buna izin vermiyor. D alır E5'ten sonra gelişim devam ediyor. Küçük rok, fil C5, at C3, beyazlar rok attı, siyahlar da rokunu şimdi atıyor. Vezir C2, vezir E7, at H4. İlginç bir fikir değil arkadaşlar. At F5'e gitmek istiyor. Bu önemli. Kale E8 ve şimdi at A4. İkinci at da tahtanın kenarına gitti. Böyle dinamik olan pozisyonlarda iki taraf içinde değerlendirme yaparız. Ama hangi tarafın daha iyi olduğuna, daha iyi durduğuna tahtada karar vermek zordur. Genelde iki tarafta yani oyuncular kendisinin daha iyi durduğunu düşünür. Çünkü belirli bir plana göre oynuyorlar. Ama genel olarak bakarsak şu andaki pozisyonda en önemli nokta E5 piyonu ve bu piyonun ilerlemesi. Çünkü ilerledikçe alan kazanacak. Bu da beyazlara sıkıntı yaratır. Bronstein de aynı şekilde düşünmüş ve E4 hamlesini oynamış. Şimdi at F5, vezir E5 ve fil H3.
Beyazlar sıkıntılı bir tehditte bulunuyor. Fil F4 hamlesini oynamak istiyor. Ama bu fil H3 hamlesi vakit kaybetti. Çünkü C5'teki fili alabilir, onu yok edebilirdi. C5'teki filin kaçmasına izin vermiş oluyor bu şekilde. Ve bu da A4'teki atın işsiz kalmasına sebep oluyor. Niçin şimdi o at A4'te duruyor? Anlamsız bir hale geldi. Fil F8'e kaçıyor. Şimdi fil D2, artık fil F4'ün de bir anlamı kalmadı. Çünkü o zaman vezir A5'e gidecek. Vezir C7 ve şimdi tekrar fil G2. Peki bu hamle niçin? Fil o çaprazda güzel değil miydi? Arkadaşlar D7'deki at yerinden kalktığı anda bir açmaz oluşacaktı. H3'teki fil sonuçta boşta olduğu için bunun engellenmesi için fille bir şeyler yapmak zorunluydu. Ve şimdi G6 atı kovalıyor. At E3, vezir tekrar E5 ve şimdi F4 ve vezir H5. Burada bir güzel varyant daha olabilirdi. Bu vezir H5 yerine. Vezir H5 çok klasik bir hamle arkadaşlar. Hücum tehdidiyle geliyor. Yani bir şekilde file H3'e gelecek ve bir de tabii ki at G4 tehdidi var. Aynı zamanda E2'ye de bastığı için tempoda yapmış olacak. Ama bunun yerine tercih edebileceği hamle E alır F3, E alır F3 ve vezir D4 gibi agresif bir yaklaşım olabilirdi. Çünkü ata büyük bir baskı olacaktı bu pozisyonda arkadaşlar. Vezir H5 geldiğinde E2'ye basıyor dedik ve bunu H3 ile karşılıyor Szabo. Şimdi ileride H3'e gelebilecek file karşı önlem alırken aynı zamanda E2 piyonunu da feda ediyor. Şimdi G4 de oynamak istiyor tabii aynı zamanda. Ve bu E2'deki piyonun fedası ona bir vakit kazandıracak ve inisiyatif almasını sağlayacak. Vezir E2, artık bu hamleyle siyah vezir uzun bir gezintiye başlıyor. Bir piyon almak için totalde 5 tane vezir hamlesi yapmış olacak Bronstein. Kale AD1, vezir D3, gel vezirleri değişelim. Vezir C1, vezir D6 şimdi açarak saldırılardan kaçınmaya çalışıyor. G4, şah kanadında bir ilerleme ve vezir C7, artık açarak saldırı fikri kalmadı. Şimdi 3 hamle geçtik ve pozisyona tekrar bakınca beyazlar gerçekten yararlı olan bir tane hamle yapabildi. Kale A D1, kaleler birbirini görmeye başladı ve açık hatta geldi. G4 hamlesini çok yararlı olarak değil de iki tarafı keskin bir bıçak olarak görmeliyiz. Çünkü atak yaptığı gibi aynı zamanda kendi şahını da pozisyonu zayıflatıyor. Bu artık oyuncuların tercihlerine göre çok iyi mi yoksa kötü mü ortaya çıkacak bir hamle. Tam bir keskin bıçak. Fil C3.
Ve şimdi fil G7. Fil C3'e gelerek uzun çaprazda büyük bir sıkıntı yaratırken aynı zamanda A4'teki atın da oyuna tekrar dönmesini engelliyor. Bu hamle de ilginç bir seçim. Fil G7'de büyük çaprazı savunmak için yapılması gerekiyordu. Artık bu at için bir girişimde bulunabilir Bronstein. Ve burada G5. Şimdi önce beyazlar saldırdı. Biz ata saldırmadan beyazlar siyahların filine saldırdı. Peki Bronstein burada geri vites mi yapıyor? Hayır. B5'i patlatıyor o da. Şimdi hem güzel bir hamle hem de mecburi bir hamle bu arkadaşlar. Mecburi olmasının sebebi de şudur. Eğer at H5'e ya da başka bir yere zaten kaçamıyor da at H5'e kaçtığı takdirde bir mat hücumuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Fil alır G7, at alır G7, at G4 çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü özellikle H6 karesini zaten kontrol etme şansı şu anda yok gibi ve sadece o da değil, vezir C3 de çok etkili bir hamle olacak. F6 karesini de kullanabilir ve büyük tehlikeler karşısına çıkabilir Bronstein'ın. Zaten bunu da özellikle kale D7 fedasıyla da birleştirebilir. Bu pozisyon Bronstein için bir işkence haline dönüşebilirdi. Çünkü C3 karesine gelen vezirle kapışacak bir taşı yok siyah karelerde. Siyah kareleri G6 ile zayıflatmasının cezasını çekmeye başlıyor. O yüzden B5 dediğim gibi hem güzel hem de zorunlu bir hamle. G alır F6, fil F8, at nasılsa kaçamıyor. CB5, CB5 ve şimdi at D5. Sen A4'teki atla uğraşırken ve şu anda zaten bir taş da vermiş durumdasın bana. Ben de buradan bir tempo yapıyorum. Senin vezirine saldırıyorum. Vezir C6. Şimdi vezirinin kaçması gerekiyordu. Ve F5 geliyor. Bu hamlenin arkasındaki fikir de tamamen A4'teki atla ilgili arkadaşlar. Şimdi eğer siyahlar gidip atı almayı tercih ederse beyazlar efsane bir hücum yapacaklar. Bakın şöyle. At alınırsa F alır G6, H alır G6'ya at E7 hamlesi var. Ve şimdi fil E7 mecbursunuz. Çatal yediniz. Fil E7, F E7'ye piyonu almazsanız piyonu orada tutmaya başladığında sıkıntı yaşayacaksınız ve vezir H6 hamlesiyle de tehdit ediyor. Kale E7, vezir H6 ve burada bunu engellemek için at E5 tek seçenek. Siyah kareleri kapatmak için. Ama kale D8'e izin veriyor o da. Ve olay burada kopuyor. Kale E8'e Fil E5 var. Zaten şu gösterdiğim varyant F5'e karşı, yani bu pozisyonda siyahların yapacağı hamleyi de sebebini de bize açıklıyor arkadaşlar. F5'e karşı fil B7 oynuyor. Böylece kaleleri birbirine bağlamaya, yani son sırasını korumaya çalışıyor olacak varyantı hesaplamış Bronstein. F alır G6, H alır G6'ya yine at E7 aynı varyanta hemen hemen giriyor Szabo. Fil E7, F E7, şimdi ilginç bir kararla B4 oynuyor. Bakın bir taş geride, A4'teki atı almadı. Şimdi vezirle onu almak isterken bir taraftan da fili rahatsız etti. Bu efsane fili bir an olsun rahatsız etmek istiyor. Buradan elde edeceği birkaç tempoyla savunmasıyla ilgili bir düzenlemeye gitmeye çalışıyor Bronstein. Ama fil alır B4, vezir A4 ve tekrar fil C3 gelince o tempodan yararlanarak sadece atı almış oldu. Şu anda vezir A4'te savunmaya ekstra bir katkı yapmıyor. Dolayısıyla yine kale E7 yapılmış oluyor. Ve vezir H6 geldi. Biraz taktik zamanı artık beyazlar için. Tamam, bu sefer olayların sonunda kale D8 oynayamayacak. Fakat yine de at E5 onun siyahlar tarafından yapılmasını istediği hamle. Çünkü at E5'e vezir G5'te bir çatalı var burada. Ve şimdi vezir E8 ile buradaki taşlarını tutmaya geliyor Bronstein. Şimdi şu C3 fili adeta pozisyonda terör estiriyor arkadaşlar. Şu anda Bronstein'in tek düşüncesi, ben nasıl kale C8 gelirim, sonra da gidip file patlatırım. Zaten bunu bu turnuvayla ilgili yazdığı kitapta Bronstein kendisi anlatıyor. Bu pozisyonda tek düşüncem diyor o fili ortadan kaldırmaktı. Bu sırada Szabo da hücumuna devam ediyor. Kale F4, kale C8 ve kale H4. Yapacak çok fazla bir şey yok Bronstein'ın. Siyah karelerde bir şekilde kendini kurtarması lazım. Ve sonunda artık hayaline ulaştı. C3'teki fili alabilir. Bunu zaten yine kendisi anlatıyor. Diyor ki 23. hamleden beri diyor maçta bu filden kurtulmak istiyordum. Ama hemen fark ettim ki diyor, ben bunu aldığım anda fark ettim ki rakibim şimdi de vezir H6 oynayabilecek. Bunu fark ettiğim anda hevesim kursağımda kaldı diyor. Kale C3'ü oynamış ve sonra bunu fark etmiş ilginç bir şekilde. Çünkü o hep vezir F6 oynanacağını hesaplamış. Vezir F6 da tek hamlede mat tehdidiyle geliyor. Ama ona karşı birkaç herhalde savunma bir şey düşünmüş herhalde. Fakat vezir H6 Vezir F6 da olabilirdi. Vezir H6 ve şimdi F6'dan başka seçenek yok siyahlar için. Şimdi B alır C3 ve kale G7. Şimdi buraya kadar özellikle Bronstein'in kendi dediği gibi 23. hamleden beri C3'teki filin kendisiyle uğraşıyordu. Artık fil yok arkadaşlar ama bu sefer de onun hayaletiyle uğraşmaya başladı. Taşlarını siyah karelere koyarak sanki siyah kareleri korumaya çalışıyormuş gibi bir durum var. Burada bununla uğraşmak yerine direkt şah F7 yaparak buradan kaçmaya çalışabilirdi. Ama şimdi bu yaptığı kale G7 hamlesi onun için pahalıya mal oluyor. Yani onun düşüncesi şuydu. Sanki atım gidecek de G6 zayıflayacak. Ben onu tutmaya geleyim, bir de siyah çaprazı kapatayım. Şahı da onun arkasına saklarım. Fakat bu işte dediğim gibi hayaletiyle uğraşıyor şu anda o filin, olmayan filin. Kale D8 fedasını da yemiş oluyor Bronstein. Çünkü şimdi vezir açmazda bir şey yapması lazım. O da tabii ki kaleyi almak ama buna da şiş oluyor. Vezir H8, şah B7'ye, vezire güle güle diyor. Burada bir hamle daha oynamış G5 ve şimdi kale H6'ya Bronstein terk etmiş. Bronstein son olarak bu noktada şöyle diyor. Notasyon kağıdıma baktım. Acaba kimse hakem tarafından bir şekilde cezalandırıldı mı? Yani maçı kaybettim diye yazıyor mu diye baktım diyor, öyle bir şey de yazmıyor. Tekrar notasyonumu kontrol ettikten sonra diyor ben de terk ettim maçı diyor. Yani diyor ki Szabo öyle bir terör estirdi ki diyor hani ceza alması lazımdı ama hakem öyle bir ceza vermedi diyor. Tabi burada kendi hatası özellikle önemliydi. Bu maçtan çıkarılması gereken en güzel ders G6 hamlesinden sonraki o siyah karelerin zayıflığı ve Szabo'nun bu kareleri mükemmel bir şekilde kullanması. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Artık topluluğumuzu büyütmeye başlayalım hep birlikte ve sizler beni yönlendirin istiyorum. Videomu da beğenip altına maçla ilgili yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, satrançta kalın. Görüşmek dileğiyle.